Kodlu ve Oyuncu'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Buğra Balım. Bugün sizlerle sıfırdan kodluyoruz HTML dersini çekeceğiz. En baştan nasıl hazırlayacağınızı falan anlatacağım. Kodlamaya yeni başlayanlar, öğrenmek isteyenler en başında bu şekilde başlayabilir. Yani benim önereceğim HTML olur en başından başlayacaklara. Bu videoları izleyerek öğrenebilirsiniz temel şeyleri. Hemen geçiyorum. HTML nedir? Web siteleri hazırlamak için kullanılan kodlama dilidir. Yeni başlayacak olanların en başından itibaren öğrenmesi gereken bir kodlama dilidir. HTML kodlamaları etiketlerden oluşur demişim. HTML sayfası oluştururken kodlarımızı HTML bir de şu şekilde HTML slash HTML etiketleri arasına yazarız. Yani kapatırız. En başında HTML ile başladıysan en sonunda da HTML ile kapatmak zorundasın. Hemen başlayalım kodlarımızı yazmaya. Şu şekilde Sublime Text'i açayım ben. Şuradan kaydedeyim ilk önce sayfamızı masa üstüne. Bir sunucu falan kullanmanıza gerek yok. Direkt not defteri ile şey yapabilirsiniz, yani index.html diyeyim ben. Şuradan HTML taglerimi otomatik olarak çekeyim. Şuradan title'ımı oluşturayım. Sıfırdan kodluyoruz. Ders HTML diyeyim. HTML ders 1. Evet. Şimdi şu HTML taglerimizi zaten orada söyledim. Kesinlikle açmak zorundayız ve en başta açtığımız tag'i en sonunda kapatmak zorundayız. Yani etiketi. Head sayfanın başlık kısmı. Burada CSS dosyalarımızı ve JavaScript dosyalarımızı çağırabiliriz. Title kısmında ise sayfanın başlık kısmıdır. Yani şu kısım sıfırdan kodluyoruz. Şu kısımda o ismi belirliyoruz arkadaşlar. Burada hemen başlayalım. Şimdi neyi anlattık? Head'ı anlattık. Sayfanın şeyi başlığı bulunuyor. Tarayıcı, evet, meta etiketleri falan bulunuyor. Title kısmını da söyledim. Body kısmı. Body kısmı tüm içeriğin yer aldığı bölümdür. Burada zaten her şeyi burada yapacağız. Bu alanda yapacağız. Bunun bazı etiketleri var. BG color, arka plan rengi, background, bu da arka plan resmi. Link, alink ve link gibi diğer parametreler de mevcuttur. Fakat bunlar genel olarak CSS kısmında ayarlandığı için paylaşmaya gerek duymadım demişim. Ondan sonra hemen başlayalım. BG color'la başlayalım. En son background yapıp şey yapacağım. Resim koyacağım arka plana. Şuraya bir diyez işareti C4, C4, C4 diyelim. Arka planın gri olması gerekiyor. Açalım hemen şeyi. Masa üstüne kaydetmiştik. Index.html'yi açıyoruz. Gördüğünüz gibi arka plan gri. Şurada bir fazlalık var. Şurada da bir Türkçe karakter sorunu var. Hemen onları halledelim. Bakın şurada hemen şunu silmemiz lazım. Şuradan da file encoding Hemen Türkçeyi seçelim. Şöyle bir kaydedelim. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi düzeldi. Bu şekilde genel ayarlar bu şekilde. Hemen bir arka plan resmi yapalım. Bir de background dersek masa üstünde resim olması lazım. Ayarlamıştım. Şöyle JPEG. Bakalım gelecek mi? Gördüğünüz gibi o da geldi. MGS Metal Gear Solid oyunu. Hemen diğer konumuza geçelim. Listeleme etiketleri. Ol etiketi demişim. Hemen buradan kodu seçin deyin arkadaşlar. Kopyala. Şuraya gelin. Temel kısım, yani tüm içeriğin yer aldığı kısma şöyle ol. Orada dediğim şeyi ekleyin. Sayfayı yenileyin ve gördüğünüz gibi geldi. Bu listeleme etiketleri arkadaşlar madde halinde Roman rakamı halinde de listeleyebilirsiniz. Şu şekilde yapmanız gerekiyor sadece. Veya alfabetik sıraya da koyabilirsiniz. Tip diyeceksiniz buraya. Ya A dersiniz. Şu şekilde. ABC diye gider. Bunu küçük yaparsanız küçük olarak gider. Şuraya I koyarsınız. Büyük I koyarsınız. Roman rakamıyla yapar. 1, 2, 3, 4 diye. 4, 4 diye. Türkiye demiş. Mesela bunu çoğaltırsanız şu şekilde. Şöyle yaptığınızda aynı şekilde o yandaki sayılar da çoğalıyor. Yani otomatikmen sıralıyor. Bakayım. Bir de ul var. Ule etiketi. Bu da şekil. Şekil olarak şey yapıyor. Standart hali yuvarlak, içi dolu daire. Gördüğünüz gibi. Buna disk deniyor. Tip olarak disk derseniz buraya. Orada zaten belirttim neleri kullanabileceğinizi bakarsınız. Şu şekilde square var. Yenilerseniz içi dolu kare. Bir de okunuşu şöyle bilmiyorum. Circle var. Sayfayı yenilersek gördüğünüz gibi bu da içi boş disk. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Genel şeyleri öğrendik. HTML yapısını bu şekilde tagleri kapatmak zorundasınız her açtığınız. Sadece BR etiketi var. Onu kapatmak zorunda değilsiniz. Bir sonraki derste onu anlatacağım. Arka plan resmi ayarlamayı, arka plan rengi ayarlamayı, title'ı anlattım. Diyelim ki hiçbir programınız yok. Bir de onu göstereyim. Hemen sadece bomboş bilgisayarınız var. HTML'i burada da yapmak mümkün. Yeni diyeceksiniz. Metin belgesi diyeceksiniz arkadaşlar. Hemen tıklayın bu metin belgesine. Veya şuradan hemen ismini değiştirebiliriz. Ya da şöyle yapalım. Gelin buraya yazın mesela dediğim kodları yazın. Dosya deyin. Farklı kaydet deyin. Ne diyelim? Index diyelim. S koyalım sonuna. .html. Tüm dosyalar deyin. Masa üstüne kaydedin. Bakalım olmuş mu o da.
Gördüğünüz gibi o da oldu. Yani bilgisayarınızda localhost olmasına gerek yok. XAMPP gibi. Direkt bunda tasarım yapmak için kullanabilirsiniz. Yani bana lisede öğretilen bu şekildeydi. Direkt açıyorduk bilgisayardan. Notepad'e yazıyorduk veya Dreamweaver'da yazıyorduk. Bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada da konusunu açtım zaten. Bakarsınız lazım olursa. Basit bir konu zaten. İkinci videoda gelecek. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Esen kalın.